Evet, hazırsanız başlıyorum o zaman.
Başla.
Başla başla.
Elleri kolları kınalı bebek, yüreği doğuştan yaralı bebek.
Yaralı bebek,
Elleri kolları kınalı bebek, büyüdün artık uyan a bebek.
kınalı bebek, büyüdün artık uyan a bebek. Klibini de arka en güzel kısım.
Uyan.
Teşekkür ederiz.
Kınalı Bebek şarkısının çıktığı yıl hangi futbolcu asist kralı olmuştur?
Evet.
Buyurun.
Böyle bir şey gelmiş.
doksan dört Eylül.
A. Ünal Karaman, B. Metin Tekin, C. Oğuz Çetin, D. İlker Yağcıoğlu.
Soruları ve cevapları biz de bilmiyoruz,
Evet.
O, o, orada Ünal Karaman Malatya'da mı oynuyordu o zaman?
bilginiz olsun.
Orta saha oyuncusuydu.
Ya da Trabzon'da mı?
Trabzonspor'da.
Trabzon.
Trabzon'a geçmiş demek ki.
Şöyle sorayım. O yıllarda futbola ilginiz nasıldı?
Müthiş bir futbolcuydu.
Benim pek yoktu.
Ama hatırladığınız bir tane var orada
Sizin? Sizin var belli
Vardı.
bence.
Bence Oğuz Çetin'dir.
anladığım kadarıyla.
Metin Tekin. Tabii bütün kızlar aşıktı.
Bence Oğuz Çetin'dir.
Oğuz Çetin mi diyorsunuz?
Bence.
Hocam?
Hocam.
Metin Tekin diyorum.
Demet Hanım ne derse ben öyle cevap vereceğim.
E, doksan dörtte mi diyorsunuz? Ben de Metin Tekin diyeyim.
<laughs>
Burada bir Barbaros Bey ayrıldı.
Oğuz Çetin dedim ben.
Tamam.
Sen Metin Tekin mi dedin hocam? O
Evet.
Metin Tekin diyorum.
zaman ben Oğuz Çetin diyorum. Barbaros Bey'in yanında duruyorum.
Aa,
O zaman iki Metin Tekin, iki Oğuz Çetin cevabı doğru mudur?
doğru.
Evet, güzel de oldu bak. İki Metin Tekin, iki Oğuz Çetin.
Doğru cevabı görelim o zaman. Doğru cevap Oğuz Çetin.
Oğuz Çetin. Biz kazandık.
Tebrikler.
Bravo.
Aslında hemen Barbaros'un yanına kaymak lazım orada
<laughs>
<laughs>
sorusu.
Ya yok, o çok asist yapan bir futbolcuydu gerçekten de.
Doğru.
E, orta sahada Fenerbahçe'de oynuyordu.
Asistçi oyuncuydu.
Çok iyi bir futbolcuydu. Çok teknikti. Yani muhtemelen odur diye <laughs> düşündüm.
Bir uçurun nazlı yare, yüreğim yanıyor. Pare pare Lokman Hekim gelse bulamaz çare yare.
Heh, şimdi anladım şarkıyı.
Yare çare evelallah, deli gönül uçtu haydi evelallah.
Çare evvel. Bravo ya, tamam işte. Haydi evelallah, helalim ol kız, gel evelallah.
Helalim ol kız gel evelallah, deli gönül uçtu haydi
Bravo ya, tamamdır işte. Bravo.
Bravo, teşekkür ederim.
evelallah.
Ya, bravo.
<laughs>
Tebrikler ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ya teşekkür ederiz tabii, ağzına sağlık ama böyle bazı videolar oluyor ya, geçiş.
Evet.
<laughs> Öyle bir geçiş oldu ki siz girince.
Evet yani.
Yani yıl sanki böyle çağ atladık gibi oldu.
Çok özür dilerim.
Ya.
Çok bir, bir minik bir
İki, iki kelimeyle.
Yok yok, minik minik Tarhan,
geçiş yapabilir miyiz? Yani
Bir daha yapabilir miyiz o kısmı
Tarkan'ı da gömmeyelim şimdi.
yani
Minik Tarkan.
rica etsem? Gömmeden.
çirkinden güzele bir geçiş yapabilir
Sen çok iyisin, tebrik
Tamam.
miyiz lütfen?
ederiz.
Şimdi Tarkan'la bir düetin mi söz konusu? Ya küçük de
Evet, yani
<laughs>
olsa
çok küçük. O, o başlayıp siz sonra
Önce ben başlayayım sonra siz... Ya o
Sen sonra.
girerseniz.
geçişi, o
tabii ki.
Nasıl güzelleştiğini görelim
geçişi, evet yani
Sizin için de uygunsa
diye.
hani siyahtan
tabii ki.
Bir şey içmiş olur.
beyaza doğru geçiş oluyor. <laughs> Soru gelsin o zaman. Mırıldandığımız şarkı hangi futbolcuyu çağrıştırmaktadır?
Aslında bunu baya baya söyledik artık. Mırıldandığımızda demeyin.
Ya hangi futbolcuyu çağrıştırmaktadır?
Ha, futbolcuyu. Ha, bu çok güncelden geldi.
Yani şarkının sözlerine aslında kulak vermekte fayda var. A.
Deli gel.
Mauro Icardi, B. Alexander Sörloth, C. Mario Gomez, D. Anderson Talisca.
Tabii bunu da anlatmak lazım.
Şöyle söyleyeyim, e, bu isimler hep e, Türkiye'de
Talisca benim.
Bence doğru.
oynadığı zaman e, damga vurmuş isimler.
Doğru.
Helalim ol gel kız evelallah.
Şimdi <laughs> bunların arasında biri e, transfer ihtimali yüksek, çok göze çarpıyor bence.
<laughs> Çok güzel, tebrik ederim. Şahane bir anlatım bence.
E, anlatalım size de. Siz az önce doğru şıkkı söylediniz aslında.
Evet. Öyle mi?
E, D şıkkı Anderson Talisca. E, Beşiktaş'ta çok başarılı oldu. Sonra Suudi Çin'e, sonra Suudi Arabistan'a gitti. Şimdi Fenerbahçe'ye gitmesi, gelmesi gündemde.
Evet, doğru okumuştum.
E, o yüzden e, hadi gel evelallah kısmı e, muhtemelen evet ona...
Haydi gel evelallah oraya devşirdik. Ben de böyle bir aşk hayatı yüzünden hani acaba Icardi ile mi alakalı falan dedim yani.
Ben, ben, ben de benim de
Yalan
Ya Icardi,
mantığım
söylemeyeceğim.
Icardi'nin
Icardi'yi
Icardi'ye gidiyor yani.
parçası o Simge.
koyduğumuz her soruda böyle bir şey oluyor zaten. Ee,
Simge'nin şarkısından.
Evet, evet.
ha evet şey, aşkın olayım.
Evet.
Aşkın oluyor, evet.
Ben gene de kendi tercihim Icardi'den yana kullanıyorum. Yani çünkü burada da bir aşk var. Ee, Icardi bana daha sıcak geliyor seçenek olarak.
Ben önce Talisca dedim, Talisca.
İlk söylediğinde kalıyor Demet Hanım, siz?
Valla yani aşk deyince Icardi, Icardi ya.
<laughs> Ya ama artık
<laughs>
Onlar ikili öyle, ikili olma.
gel kısmını bıraktı galiba.
Onlar ikili öyle karar
Evet, deli gönül.
Evet.
veriyorlar.
Ya deli gönül uçtu haydi evet, bilemem.
<laughs> Doğru. Biz de oldukça güçlüyüz ama hiç
Biz de evet.
Yani.
Biz
tedirginliğimiz olmaz.
Deli Gönül de uçtu yani, Icardi de uçuyor sürekli. Deli Gönül tabiri caizse uçuyor.
Evet. Vallahi öyle gözüküyor.
Icardi aslında var ya, şu konuda bizim program için çok iyi. Şimdi doksanlar birazdan göreceğiz, Televole vardı ya. Ee, oradaki magazin olayları vesaire çoktu. Şimdi biraz daha her şey sosyal medyada var ama bu kadar da böyle şey değil, sıcak değil.
tam televolelik.
Icardi'nin o şeyini sürekli hepimiz, herkes biliyor. Herkesin ağzında.
Tabii.
İşte Wanda Nara gitti, geldi. İşte rapçiyle bir arada. Yok ayrıldı, bir daha geldi falan. O anlamda Icardi bizim için iyi işler yapıyor aslında.
Bir daha mı geldi?
Yok şimdi yoklar.
Herhalde olmaz bu sefer diye
Şimdi yoklar ama
Bu bir daha olmaz artık.
düşünüyorum.
bence belli olmaz.
<laughs>
<laughs>
Birbirlerini çünkü ifşa da etmeye başladılar, mesajlaşmaları falan.
Her WhatsApp mesajı ortada yani artık.
Öyle mi?
Evet.
Herhalde dönmez diye artık düşünüyorum.
Gelsin cevap Tarkan.
Doğru, doğru cevapları almadık. Yani cevaplarımızı almadık bu arada.
<laughs> Aa geldi.
Geldi.
Biz beraberdik.
Aa, Talisca tamamdır, tamamdır.
Gördüğünüz gibi.
Ha.
Helal,
Talisca, Talisca.
İki Talisca, iki Icardi yine.
bravo, helal olsun.
Ama daha hiç konuşmadan hemen Talisca dedi Demet Hanım.
Ee,
Ben direkt Talisca dedim. Ben biliyorum bu işleri.
bu programın trolü benim galiba.
İçine böyle.
Sanırım manipüle ettim. İlk şıkta sizi, ilk soruda, ikinci soruda.
Evet. Ben bilemezdim zaten, kesin bilemezdim.
Üçüncü soruya geçmeden bir soru sorayım size müsaade varsa.
Tabii.
Ee, bir takıma ya da futbolcuya e, bir şarkı yazmak ister miydiniz hiç, ya da yazsanız nasıl bir şey yazardınız acaba?
Ben yazmıştım bir zamanlar.
Evet.
Bir marşım vardı. Hiç alınmadı o. Neyse spor kulübünün ismini vermeyeyim şimdi. <laughs> Ama dinledim.
Nasıl almazlar ya?
Ay be aldılar, çok beğendiler. Sonra şey oldu, sonra ben hatta dedim inşallah ikinci lige düşersiniz dedim. Düştüler.
<laughs> Düştüler mi? Geçmiş olsun diye.
Düştüler. O şey çıkmışlardı,
Yani
Demek ki sizle kimse arayı bozmaması
düştüler. <laughs>
de, de, tabii tabii
gerekir, öyle düşün.
Yani öyle bir şey var.
Demet'ten parça alacaklarsa dikkatli olsunlar.
<laughs>
Takımlarımız.
Her gün dua ettim, seni merak ettim. Bir gün geri döner diyerek tükendim. Eski hatıralar, derinden yaralar, acılar bir gün sana hesap sorar.
Tanrı'ya seni ben şikayet ettim.
İşte bu ya.
Bitti mi?
Çünkü sen aşkıma ihanet ettin.
Teşekkür ederiz.
Tanrı'ya seni ben şikayet.
Gel sen de.
Senin tonundan yapmaya çok ettim çünkü sen aşkıma ihanet ettin.
Öyle. <laughs>
Çok güzel şarkı ya.
Teşekkür ederim.
Dırın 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 dırın.
Muhteşem yani.
Ben çok seviyorum bu şarkıyı.
İhanet Ettin şarkısının çıktığı bin dokuz yüz doksan altı yılında Fenerbahçe Avrupa'da hangi takımı mağlup etmiştir?
Ya
A.
Hadi bakalım.
Manchester United, B. Barcelona, C. Juventus, D. Bayern Münih.
ben
Barcelona değil.
bravo. Bence de değil.
Ben bıraktım Demet Hanım'a şimdilik.
<laughs> Ben de bırakayım.
Ee, Juventus diyeyim ben. Bakayım. Bir dakika.
Juventus mu diyorsun?
Ee,
Şöyle yapalım mı?
Manchester United, Bayern Münih.
ötekiler Bayern Münih mi öbürü?
Şöyle yapalım mı bence?
Bayern Münih diyeyim.
Şö- şöyle yapalım.
Bayern Münih mi diyorsun?
Ee, Barcelona ve Bayern Münih şıklarını ben eleyeyim sizin için.
Ha, o zaman Juventus diyeyim. Manchester.
Bence Manchester United.
Ha, Manchester United de evde.
Ben Barcelona, Bayern Münih şıklarını eledim. Sizin için böyle bir şey yaptım.
Teşekkür ederim.
Hocam Joker hakkını sizin için kullanın.
Tamam, ben o zaman Manchester United diyorum.
<laughs> Bir de telefon hakkı.
Manchester United geldi.
United dedim ben.
Telefonumuz var burada evde şey.
Manchester United telefon hakkını. <laughs>
Böyle direkt. O dönemi bile
Direkt
Alo.
arayabilir bu
ya, ya direkt
Ya vallahi
telefon yani.
santrali
<laughs> Ya Oğuz Çetin'in o dönemki haliyle
arayabilir. İkisi de arar yani. Müthiş.
Sizin doksanlarda böyle miydi evinizde telefon bu arada, yoksa bir de tuşlular sonra çıktı?
konuşabiliriz yani.
Tuşlular vardı doksanlarda. Bu baba evi, anne evi.
Evet doğru.
Tabii bu annemlerde bunun beji vardı. Tabii bunu, bunu kullanıyorduk bayağı.
Kırmızıydı bizimki böyle bundan da.
Tırır tırır.
Baba evinin.
Ne büyük eziyet ama değil mi?
seksenlerde
Evet ya.
<laughs> Şimdi iki
Hiç
çocukken.
tuşla yaptığımız iki saat çevir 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 çevir.
inanılmaz yani. Daha sonra telsiz telefonlar falan gelmişti.
Evet.
Ben zaten telefonla konuşmayı çok sevmiyorum.
Evet.
Bir de böyle arıyor olsam şu an kimse aramazdım muhtemelen.
Ee, muhtemelen <laughs> kimse aramaz.
<laughs> Evet, e, United, United, United.
Yok, ben United'ım. Ha, evet United pardon.
United.
Manchester'ını koymayınca United
Ben de
Manchester United.
dedim.
United diyeyim o zaman.
Bence
Çok birleştik bu sefer.
Manchester United.
United ama birleşeceğiz bazen.
Hep beraber. Ben de biliyor, e, hatırlıyorum. Öyle biliyorum.
United'da birleş, birleştirici demek yani.
Evet,
Birliğine.
Aa evet bak çok güzel oldu.
United. İşte Manchester'dan oradan.
O zaman doğru cevabı görelim.
Ve doksanlar United o zaman.
Bravo. Herkese bir alkış.
Tebrikler.
doksanlar United
Oo, evet.
doksanlar United.
Yok, bu soruyu çok
olduk biz de.
United.
net biliyordum cevabını. Şu ezbere biliyorum yani artık, evet.
Biliyor musun? Evet.
Elvir Boliç'in gol attığı karşılaşma.
Evet, bir sıfırlık maç.
Gol iş mi atmıştı?
Boliç attı. Geliyor o zaman.
Ay.
Dün seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımlı taş sokakta.
Seni gördüm rüyamda, Arnavut sokakta.
Ah bir dili olsa da bir konuşsa anlatırdı masumca.
Ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdı masumca seni bana.
Samet Aybaba.
Samet Aybaba.
<laughs>
Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar.
Çok ağlatırlar.
Samet Aybaba.
Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar.
Samet Aybaba.
Samet Aybaba.
Orada abe kaynana diyorlar bir de.
Sevsem seni doyasıya
Abi kaynana diyen
Oo.
Hadi çık bakalım bir.
yıpratırlar. Bir sürü kuru gürültü parçalar sevgimizi ey kader.
bir sürü kuru gürültü parçalar sevgimizi ey kader. Böyle mi olmalı solmalı sevgililer?
Böyle mi olmalı solmalı sevgililer?
Bravo
Ha.
Muhteşem bir şarkı. Burada da mesela
Tarkan.
Şunu sormak istiyorum. Bu söz müzik sizde. Sözün, sözlerini siz yazdınız.
Ay sözü benim.
Evet.
Evet. Bu sözleri kaleme aldığınız anı ben çok merak.
Gü- Gürol Ağırbaş'ın bestesi.
Yani bir, bir sabah Demet Sağıroğlu uyandı.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Akşam.
Ya da akşam, yani dün seni gördüm rüyamda Arnavut kaldırımlı taş so- Bu nasıl çıktı?
<laughs>
çok muhteşem bir şarkı.
Ne hissettiniz o an yani?
Yani e, o sıra böyle bir flörtüm vardı.
Bence de.
Ben de diyordum ki böyle olmasın olmasın hani olmasın olmasın diyordum hani.
Olmalı.
İçten olsun diyorum da hani olmaması gerekiyor falan diyordum. O arada da onu yazdım işte hani böyle bir gidiyorduk biz böyle bir Arnavut kaldırımı yerlere de çay içiyorduk falan.
Hmm.
Ee, Beşiktaş'ın o civarlarda biliyorsunuz arabada çay içme şey vardı o sıralar. Ee, Arnavut kaldırımı vardı orada. Bebek yokuşunun üstünde oralarda.
Bak bunu da bilmiyordum ha.
Sanırım Boğaziçi
Bunu da şimdi,
<laughs> Bu da yeni oldu.
Hisar Boğaziçi
Boğaziçi'nin
vallahi bunu da şimdi öğreniyorum ya.
Üniversitesi'nin alt tarafında çekildi klipte.
alt tarafında evet.
Tanıyor muyuz peki?
Klibi tekrardan
O
Tanıyoruz.
getirebilirsek arkaya.
dönemki flörtünü.
Yani <laughs>
<laughs> Biraz da magazin.
tanınan biriydi evet.
<laughs>
Magazine girmiyoruz. Ee, şey ona yazmıştım yani.
Arnavut Kaldırımı şarkısının çıktığı bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş sezonunda hangi takım şampiyon olmuştur?
Ben bunu biliyorum galiba.
A. Galatasaray, B. Beşiktaş, C. Trabzonspor, D. Fenerbahçe.
Galatasaray.
Bence de Galatasaray.
Beşiktaş.
Ben de ona yakınım. Şimdi düşünüyorum. doksan altı doksan yedi, doksan yedi doksan sekiz.
Demet Hanım siz, Demet Hanım siz hangi takımlıydınız bu arada?
Yani o efsanevi kadro muydu o zaman o?
Ben neydim?
Hangi takımlıydınız siz?
Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş'ın mı? Ee, Galatasaray'ın doksan altı iki bin arası dört yılı var kapalı.
O dönem miydi? Net hatırlayamıyorum.
Ondan önce bir Beşiktaş var.
Yani o Beşiktaş'ın hani
Ben Galatasaray diye hatırlıyorum.
Kaç soruyor?
top noktası mıydı o Beşiktaş'ın? Yani Metin Ali Feyyaz, işte Şenol Şifo, Sergen'in yeni çıktığı
Gerçi Galatasaray
Tabii tabii o dönemde.
dönemler. O dönem
olmayabilir
doksan, evet.
mi?
ya.
Hı.
Galatasaray da olmayabilir çünkü Galatasaray'la ben bir e, Barcelona maçına gitmiştim, yenilmiştik. Demek ki Galatasaray o da iyi değilmiş.
Yok canım, Barcelona'ya yenilince kötü olmazsın yani.
En azından şu, şu konuyu garanti edebilirim.
<laughs>
Beşiktaş demek istiyorum ben.
Ben bir şık daha eli, bir şık eliyorum bu sefer. Bir şık eliyorum müsaadenizle.
Hocam
Fenerbahçe'yi eliyorum burada.
Tamam, eledik.
Ben Beşiktaş diyorum.
Ben de Beşiktaş dedim. Döndüm.
Galatasaray diyorum ben de.
Beşiktaş.
Barbaros Bey siz hangi takımdınız
Döndüm ben.
Beşiktaş.
ona soruldu paylaşın.
Ben Beşiktaşlıyım.
Siz de Beşiktaşlısınız.
Ama şimdi Beşiktaş.
Güzel.
Holosko artı bir miktar para.
Parayla çözeriz her şeyi gibi geliyor yani.
<laughs> Holosko artık bir miktar para.
siz de mi Beşiktaş dediniz Barbaros Bey?
Hocam sen Galatasaray diyorsun galiba.
Ben Galatasaray dedim.
Tamam.
üç Beşiktaş, bir Galatasaray cevabı.
Hadi bakalım.
O zaman doğru cevabı görelim. Doğru cevap
Beşiktaş.
Bravo.
Beşiktaş.
Ha, doğru. Demek ki o dönemmiş.
Son anda yırttım vallahi.
Evet, şimdi şarkı etabını noktalıyoruz.
<laughs> Söylemeyin.